Merhabalar, bu eğitim videosunda sizlere plasiyer kâr marjını belirleme konusunu anlatacağım. Bunun için öncelikli olarak bir cari kart oluşturalım. Elif Topal olarak belirliyorum. Hesap tipini ise personel olarak seçiyorum ve kaydediyorum. Daha sonra diğer kartlara geliyorum. Plasiyer kartlarına tıklıyorum ve yeni plasiyeri seçiyorum. Burada oluşturmuş olduğum cariyi seçiyorum. Prim oranını belirliyorum. Depomu seçiyorum ve kasamı seçiyorum. Kaydediyorum. Daha sonra carime geliyorum. Bu carimi az önceki oluşturmuş olduğum plasiyere atayacağım. Tanımlama yaptım, kaydediyorum. Daha sonra bir satış faturası oluşturalım. Faturalara geliyorum. Yeni bir satış faturası oluşturalım. Carimi seçiyorum. Otomatik olarak plasiyerim geldi. Stoğumu seçiyorum. Satıcı prim oranı gördüğünüz gibi %10. Yani Elif Topal yapılan bu satıştan %10 prim alacak. Fakat farkındaysanız bu primlerin KDV hariç fiyat üzerinden değerlendiriyor. Çünkü devlete ödediğimiz KDV'nin primle hiçbir ilgisi yok. Faturamı kaydediyorum. Daha sonra cari kartlarıma geliyorum. Gördüğünüz gibi bu faturada müşteriden tahsilat yapılmadığı için Elif Topal'ın herhangi bir prim alacağı oluşmamış durumda. Bunun için faturaya geliyorum ve faturamı nakit kapatacağım. Fatura kapatma, nakit, kasam seçili ve kaydet diyorum. Daha sonra diğer kartlara geliyorum. Plasiyer komisyonuna tıklıyorum ve komisyonları dağıt diyorum. Cari kartlara geliyorum. Gördüğünüz gibi plasiyerime alacağı tanımlandı. Fakat herhangi bir ödeme yapılmadığı için de burada alacak dekontu oluştu. Bunun için de personelimize bir ödeme yapalım. Kasamızı seçelim. Açıklamasına prim ödemesi diyelim. Ödenen kısmını 30 lira olarak belirleyelim ve kaydedelim. Gördüğünüz gibi personelinize ödemesini yapmış oluyorsunuz.